Kadimşehir Elmalı sınırları içerisinde yer alan Bulutların Arkadaşı, Beydağlarının gökle kucaklaştığı 3070 metrede Batı Anadolu'nun kar ile ilk kucaklaştığı doğa harikalarından biridir Kızlar Sivrisi. Eteklerinde binlerce yıl yaşam görmüş, tarihin birçok dönemine tanıklık etmiş anıt ağaçları nefes olur dünyamıza. İnsanlığa nefes veren bu yaşlı ve büyük ailenin doğa harikası düzeni dikkatleri istemsizce çeker üstüne. Yalnız doğa harikalarını mı barındırır geniş gönlünde? Tabii ki hayır. 5000 yıllık kültür yaşar bağrında. Likya tipi mezar mimarisi örnek alınarak yapılan 5000 yaşındaki arı serenlerinden hala bal süzülür. Birçok tarih ve doğa güzelliklerini barındıran Kızlar Sivrisi Ekim ayında yağan ilk kar ile Temmuz ayına kadar beyaz örtüsünü taşır üstünde. Yaklaşık yılın 10 ayı o güzel elbisesini üzerinden hiç çıkarmaz. Dini, tarihi ve arkeolojik zenginlikleri kadar doğa güzellikleri ile de her zaman kendine hayran bırakan Elmalı'ya siz değerli izleyicilerimizi bu güzellikleri yerinde görmeye ve Kızlar Sivrisi'ne beraber yürümeye davet ediyorum.